Hepinize selamlar şu Berke. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün Ballon d'Or Showtime'larını deniyoruz. Birkaç gün önce Ballon d'Or ödülü verildi ve bu ödül Rodri'ye gitti. Birçok işe göre bir şeydi, hata ya da bir torpil falan dendi yani. Yanlış dendi. Bence de yanlıştı. Bence Vinicius Junior almalıydı. O yüzden Real Madrid uçağı kaldırmadı.
Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi.
İşte Bellingham falan da gitmedi Ballon d'Or'a. Öyle bir karmaşıklık yaşandı. Namussuzluk falan filan konuşuldu. Neyse bizi ilgilendirmez. Yani Messi Ronaldo'dan sonra kimin aldı artık rastgele seçiliyor bence. Şimdi bugün arkadaşlar kimin hesabındayız? Barış, yine Barış Reis'in hesabındayız. Sağ olsun yine verdi.
Veririm gibi geliyor.
Öyle bir paket açılımı yapmış ki paketi göstereceğim ben size. Yani gösterebilirsem. Şimdi ilk olarak kimi full diyelim? İlk olarak 3. Bellingham full diyelim. Seviye antrenmanı diyelim, bakalım bakalım. Otomatik seçim. Şu ilerle diyelim. Bastık geçtik. Kaça çıkıyor? 104. Oy. Vinicius'tan şey oluyordur herhalde, bakalım. 104 bayağı iyi. Vinicius'a da bastık. O da 104 oluyor. Vay anasını avradını, herkes 104 mü oluyor lan? Rodri 104 oluyor ama Rodri bence 105'e çıkar. Bir bakalım. Hop, Rodri'yi de bastık. Antrenmanı verdik. 105 oldu direkt. Anasını avradını. Oğlum çok iyi lan şeyler. Ah be, şeyimiz yok. Tek bir tane hakkımız var arkadaşlar. 10 dakikaya bastık. Bence Vinicius'a basalım. Çünkü pek daha çok Vinicius'la oynayacağız gibi. O yüzden Vinicius'a bir tane rastgele basacağım zaten. Belki olacağını sanmıyorum. Fiziksellik. Güzel. Fiziği yoktu zaten. Bakayım ne veriyor? Zıplama, fiziksel temas, denge, dayanıklılık. Yani Ronaldo özelliği vermiş. Vinicius artık Ronaldo oldu. Tamam. Şu andaki arkadaşlar diğerlerini basamayacağım. Çünkü benim hesap değil. Ve özel kartı az gibi biraz. Yok, az değilmiş de. Az az. Tamam. Özel kart az. Hemen sırasıyla özelliklerine girip bakalım. İlk olarak Bellingham'dan başlayalım. Bastığımız Bellingham. Beli beli gol. Sezon başı yine 11 maçta 0 gol. Patladı mı diyebilir miyiz? Diyemeyiz bence. Daha belli değil her şey. Tam orta saha gelmiş. Bu kötü. Hocam şimdi işin tadı kaçtı.
Şimdi işin rengi değişti hocam. Kusuruma bakma.
Özellik olarak ortalama gelmiş bir tık. Bana göre. Canlı başla bitiriş. Dış plase. Güzel. Ben boşluk olan diye yanına şey almadım lan. Griezmann almadım. Griezmann gel kardeş, özür dileriz. Oğlum bu kim lan? Sen kimsin lan? İsmini bilmiyorum. Mendetia. Sırada Rodri'ye bakalım. Rodri sağ ayakla orkestra şefi olarak gelmiş.
Orkestra şefi. Şov yaptı. Yine büyük oynadı.
Ballon d'Or'un sahibi Rodri. Oy, defansif özellikleri inanılmaz. Aşırı sevdim lan. Özellikle de bu şekilde arkadaşlar 106'ya çıkıyor bilmiyorum ama şimdi baktım da Vinicius Junior 105 olmuş. Hepsi herhalde 105 oluyor tahminen. Oğlum ya. Bir de son olarak Vinicius Junior'un özelliklerine bakalım. 105 Vinicius Junior. Verimli kanat olarak gelmiş. Santrafor oynayabiliyor. Yine top sürmesi falan hızlı da iyidir tahminen. Hızlı falan yine iyi. Özelliği yine herkese dış plase var, nasıl satayım. Uzak mesafe plaseci de var. Arkadaşlar bu 3 Ballon d'Or'un ilk 3 sırasındaki adamı deneyeceğiz. Onun dışında pakette göstereyim alınma sırasını. Herhalde bunlar da paketle birlikte geldi. Bunları bir ayrı olarak deneyebilirim. Siz de çok isterseniz. Hakan olsun, Harry Kane, Valverde falan bunlar paketin içine dahildi. Çünkü sonra onlar da 15, 20, Hakan 20. oldu. Hakan Çalhanoğlu. Hemen size bir de paketi göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sıfır sıfır. Tüm paket harcanmış. Şuraya bakın ya. Vallahi Barış Reis şansında yani hep 4-5-6 çıkarmış. Nazar değmiş yani. O da benim nazarımdır. Hesabı girince. Arkadaşlar siz de bunun hatırına bir video beğenirseniz sevinirim. Geçmiş olsun Barış'a diye. Bu videoya bir 400-500 like gelir mi? Hadi 500 like. Hedefimiz 500 like. Kanalda şu an hiç 500 like almadı. Lütfen like'a basalım, unutmayalım. Maçımıza geçelim. Evet, rakibim geldi. İlerleye basalım. Bu 3 balondan adayına karşı bakalım ne yapabileceksin. Bu arada arkadaşlar Rodri ikinci özellik düelle basınca 106 oluyormuş. Onu da gördüm. İmdat yaz. İmdat yaz mı? İmdat mı? Hani imdat mı dileyeceğimi düşünüyorsun?
Dayı sen ne anlatıyorsun bu?
Çok yanlış düşünüyorsun. Herkes yana bakıyor demek ki tam özelliklerini göreceğiz. Şöyle rakibimize bakalım. Oy güzel, hücumcu bekler oynatıyor. Güzel bir maç olacak. Vinicius Junior sana güzel ekmek çıkar ha. Bunlar balon mu yoksa balondur mu onu da göreceğiz. Ve maçımıza geldik. Rakip başladı. Şöyle hop Bellingham. Hadi Bellingham ye Messi'yi. Uzun boylu Bellingham be. Ama bir bakıyorum ama Rodri Ballon d'Or'un sahibi benim diyor. Vinicius Junior attı pasını bak. Vinicius sonra niye Ballon d'Or alamıyorum? Rodri pası diyor, sen atamıyorsun.
Bu ne bu, deniyor mu bu, dangalak mı bu, ne bu anlamadım ki ben.
Şöyle baskı. Oy güzel sıyrıldı. Rodri. Aldık. Eto. Vinicius Junior attı. Vinicius. Bellingham. Bellingham gidiyor. Ya Bellingham. Bellingham. Oraya değildi lan. Vinicius'u görmen lazımdı. Şöyle hop. Nesta bastır, alamadık. Philipp Lahm. Sané'yi yiyebilecek mi? Lord Sané. Leroy Sané. Ne yapıyorsun kardeş? Of, ön rakibin boşaldı. Schmeichel. Şöyle Camavinga oynadı ileri. Bellingham. Vinicius Junior. Bellingham. Pas çıkamıyoruz, çıkamıyoruz. Ha, Camavinga. Gördü şimdi. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Harika sıyrıldı. Vinicius gidiyor. Çıkardı Eto'ya. Eto, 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 Eto. Mükemmel sıyrıldı orada Vinicius Junior. Eto'ya harika bir servis yaptı. Oğlum ya. Tık tık ileri attım çalım. Vinicius Junior çok can yakacak ha. Var ya çok can yakacak çok. Lahm oynadı sol kanada. Vini indirdi. Bellingham çıkamadık. Rodri pek yani şeye defans fazla yardım gelmiyor gibi. Biraz tam ortada duruyor böyle yani. Rodri kesti. Baba ya. Tam bir baba. Vini oynadı. Eto. Eto oynadı. Bellingham. Bir daha up be Vini. Up be Vini. Şöyle hataya zorluyoruz rakibi. Hatayı da aldık. Oynadık. Vini bu sefer geçemedi bir şeyi değil. Rodri ne yapıyorsun Rodri? Ama hatasını hemen telafi ediyor. Hop. Messi.
Eto aldı. Vini Junior'a. Vini. Vini. Vurdu plesi olmadı. Geri çıkardım. Griezmann. O da Rodri'ye. Rodri bakalım şutu nasıl? Rodri. Defansa çarptı. Vini indirdi. Bellingham. Bellingham ananı avradını. Kötü bir şutta. Rodri yine orta sahada varlığını belli ediyor. Vinicius Junior ya da Griezmann. Eto. Çıkaramadık. Yine Rodri. Rodri. Yine defans. Anasını şut çektirmiyorlar adama. Hoca bitti. Hoca yarı sahada adam hoca. Neyse bitti ilk yarı. İlk yarı Eto'o'nun golüyle Vinicius Junior'ın efsane asistiyle 1-0 öndeyiz. Bir de Vini'yi forvete koymak istiyorum. Bakalım forvette ne yapacak? Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Şöyle biraz ters değişik bir şey yapacağım. Arda Güler de baba da girsin. Real Madrid işini kuralım oraya. Oynadı. Bellingham. Rodri. Arda Güler alamadı Arda ama baskıyla aldık. Messi. Messi bak ulan verkaç yapıyor. Messi yine geri gidiyor ya. Lan bugün sahneye hiç izin vermedi. Rodri. Arda'yı gördü. Arda. Bellingham. Vinicius Junior. Arda. Oynadı Ronaldinho Gaucho. Ronaldinho Gaucho çıkardı. Vinicius Junior. Fırsatçı golcülüğünü gösteriyor. Vinicius Junior. Oh yeah. Oha. Oğlum ne oldu lan orada? Oğlum adam uzaylılara çabaya uçtu. Herhalde şeyden rakip maçtan kaçtığı için herhalde ya. Ben de sevindim yeni özellik diye. <laughs> Arkadaşlar rakibimiz ilk maçtan kaçtı. Bu yetmez ama biraz daha denemek istiyorum. Vinicius Junior forveti daha iyi oynuyorlar sanki. Bir de ikinci maçımıza geçelim. Ve yine rakibimiz geldi. Minimenlik mi öyle bir şey. Hemen of. Bu sefer Vini ile Bellingham yukarı bakıyor. Rodri yana bakıyor yine. Bu sefer şöyle yapacağım yine. Şöyle değişik bir şeyler yapalım. Hatta bak şöyle. Şöyle şöyle. Yok olmadı ya. <laughs> Tam rakibimiz kadrosuna bakalım. Oy, o da bu sefer sıkıntılı beklerle geliyor. Defans sağlam olacak ama bizde fark etmez. Bizde Vini var baba. Maça geçecek. Ondan avradın bu ne lan? Arkadaşlar maça geldi de rakip niye öyle herkes ileride bekliyor. Ve maça geldi tekrardan. Hop Vini attı Griezmann'a. Griezmann, Rodri, Bellingham. Şöyle Vini Junior geçemedi. Rodri de tekrar Rodri'ye. Vini'ye, Bellingham. Lan kör topal gibi oynamayın anasını satayım. Lam. Rodri baba indirdi. Vinicius Junior, Bellingham. Vini orta sahadan ne orta sahası lan ceza sahası dışına da ben de ne abarttım am. Ümidiye döndüm. Şurada bir şey gördüm. Şurada bir şey gördüm. Anasını satayım onu görmemiştim. Nesta. Şöyle Messi'ye. Messi. Hop. Griezmann, Eto. Şöyle en son şeyi gördüm. Anasını nereye gördüm ben? Şöyle Vini, Vini, Vini.
Bellingham. Şöyle. Vini, Vini, Vini. Eto. Attım. Şöyle Vini Junior'ı gör. Vini'yi gör. Vini'yi gör. Vini, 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 Vini.
Willy, Willy, Willy.
Bellingham. Vini Junior. Vini Junior. Vinicius Junior. Yine baba diyor. Asıl Ballon sahibi benim diyor. Bakayım bu sefer olacak mı? Yok tamam arkadaşlar, uçmuyor, tamam sıkıntı yok. Demek ki bu değilmiş. Ben de öyle yeni bir şey geldi zannetmiştim. Hop Cannavaro. Oynadı ileriye. Eto. Ulan ya. Rodri. Messi'ye. Messi. Hocam. Ah be. Ronaldinho Gaucho. Ronaldinho. Ronaldinho. Oynadı şöyle. Bellingham. Bellingham 2-0 oluyor. Bellingham'dan muhteşem gol. Beli beli gol. Yine sevincini yapıyor. Lan sen de mi kaçtın lan? Yeter! Kaçmayın ya. Elimden niye kaçıyorsunuz arkadaşlar? Ben kötü birisi değilim yani. Neyse. Tekrardan yorumlama kısmına geçelim arkadaşlar. Kazandığı da geldi zaten. Vinicius Junior 100 üzerinden 88, Rodri 100 üzerinden 93. O aşırı iyi dostu bu arada. Aşırı iyi dostluk yaptı. Bellingham ise o kadar şey değildi bence. 81. Öyle diyeyim ben size. Önceki Bellingham kartları daha iyiydi. Boşluk olan olanlar. Fikirlerim buydu. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, hype atmayı unutmayınız. Kendinize dikkat edin. Bay bay.